Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 25 yıllık iş tecrübelerimi paylaşmaya çalışacağım. Bunun içerisinde 3 tane önemli bölüm var. 1, gerçekten bizim için hayati önemli olan doğru bir şirkette nasıl işe girebiliriz? 2, biz profesyonel hayatımızda nasıl daha hızlı kariyer alabiliriz? 3, eğer girişimci bir lider olmak istiyorsak bunun bazı sırlarını size vermeye çalışacağım. İlk hayatıma başladığımda Ankara'da Xerox firmasında satış elemanı olarak başlamıştım. Fakat başlarken çok enteresan olaylarla gerçekleşti. Şu, üniversitede okurken işletme derslerinde Xerox'u bir case study olaraktan işlerlerdi. Ve benim de çok beğendiğim bir şirketti. Türkiye'ye yeni geldiği dönem içerisinde ve ben de burada çalışmak istedim. Okurken aynı anda. Fakat çok genç olduğum için ve aynı zamanda tecrübem olmadığı için beni işe alamayacaklarını söylediler. Bunun üzerine ben de Amerika'ya bir yazı yazdım. Siz de Türkiye'de yenisiniz, ben de çok yeniyim. İkimiz de tecrübesiziz. Esasında beraber de çok güzel işler yapabiliriz diyerekten bir yazı yazdım. Sağ olsunlar ilgilendiler. Amerika'dan direkt olaraktan CEO'su Türkiye'ye benim CV'mi yeniden göndermiş. Bu kişiyle bir kere daha görüşün diyerekten. Ve ben bu firmayla görüşmeye başladıktan sonra dedim ki bana bir şans verin. 3 ay. Gerekirse maaş ödemeyin. Eğer başarılı olursak daha sonrasında bakarız. Ve gerçekten bu şansı bana verdiler. Buradaki mesaj şuydu esasında. Bir kişi gençken istediği zaman bir yerde çalışmak istiyorsa bütün çabasını göstererek o firmaya girmek için ciddi gayret göstermesi gerekli olduğunu bilmesiydi. Arkasından 3-4 yıl geçti. Çok başarılı bir satış elemanıyım. Tabii ki bir sürü abilerimiz var, ablalarımız var. Ya bizim müdür falan olmamız çok mümkün değil. Yaşımız 22-23. Bir gün Amerikalı müdürümüzle bir görüşme yapıyorum. Dedim ki ya öylesine sorulan bir soru. Ben müdür olabilir miyim? Hiç beklediğim bir şey değil esasında. Çünkü yaşım 22-23. Dedi ki Sinancığım daha çok erken. İngilizcen çok iyi değil, okul bitmemiş, askerlik bitmemiş. Mümkün değil. Ben de gayet normal karşıladım. Ancak akşam eve geldim. Beni bir uyku tutmadı. Kıpır kıpır olmaya başladım. Dedim ki ne demek yani? Yani benim hayatımı bir kişi mi karar verecek? Neden dedim buna bırakıyorum bu kişiyi? Ben müdür olmak istiyorum ve bu işi yapacağım dedim. Okey. 6 ay sonra bir baktık ki İstanbul'a çağırdılar. İstanbul'da müdür olmuşuz. Sonra hayatımız böyle devam etti. Bölge müdürü, direktör, yönetim kurulu üyesi derken Emerging Market sorumlusu oldum. 8 ülkeden sorumlu oldum. Daha sonra Japon şirketinde, Canon firmasında genel müdürlük yaptım. Onun arkasından bir enerji sektöründeki bir şirkette genel müdürlük yaptım. Derken böyle giderken bir zaman sonrasında dedim ki bir dakika. Demek ki profesyonel hayattaki birçok tecrübeyi genç yaşlarda edindikten sonra başka bir şey daha yapmak lazım. Yine geceleri uykusuz geceler geçiyor. Kıpır kıpırım ama ne beklediğimi bilmiyorum. Niçin heyecanlandım da bilmiyorum. Ve en son anladım ki Benim esasında en çok sevdiğim işe girmem lazım. O da nedir diye baktığım zaman kendi ayaklarım üzerinde uçmam gerekli olduğunu fark ettim. Hiçbir şirkete ve kuruma bağlı olmadan bir girişimci olmanın önemini fark ettim. Bunu yaparken de esasında bir para kazanmak amacında değil, daha çok sevdiğim işi her daim, her şekilde yapmak üzerine ilerledim. Kişi ancak sevdiği bir işi 24 saat yaparsa o zaman çok başarılı ve mutlu olabileceğini gördüm. Çünkü iş esasında o kişinin bütün hayatı içerisindeki özel hayatında, iş yerinde, arkadaşlarında bir bütün olaraktan devam eden bir kavram. Ve büyük bir şans ki o zamanları Profesör Stefano D'Anna ile tanıştım. Ve dedim ki girişimci kimdir? Bana biraz tarif eder misin? Ben de böyle yolda ilerlemek istiyorum çünkü. Kendisinin çok da güzel bir kitabı var, Tanrılar Okulu diyerekten. Aynı zamanda onu da okumuştum. Girişimciyi şöyle tarif etti ve hayatımdaki en önemli kavram oldu. Girişimci dediğimiz insan her sabah uyandığında, her sabah neyi varsa maddi, manevi her şeyi bütün bedeniyle her gün bahis oynayabilen adam demekmiş. Yani hatta bunun bir üst segmenti daha var, o da şu. Yani senin var olabildiğin neler varsa hayatında her şeyini o işe hiç korkmadan, hiçbir şekilde bir endişe dahi duymadan yatırabiliyorsan ve hatta ve hatta bunun üzerindeki bütün riskleri de alabiliyorsan, yani görüp görebileceğin her şeyle ilgili risk alabiliyorsan ve bahis oynayabiliyorsan o zaman bu kişinin girişimci olduğunu söyledi. Neden? Çünkü girişimci esasında her sabah uyandığında kendisine %100 güvenen insan demektir. %99 değil, 98 değil, 97 değil, %100 güven adam demektir. Yatırımı kime yapıyorsun esasında? Kendine yapıyorsun. Eğer sen yatırımı yaparken bir parçasını ayırayım, ya kötü günler için saklayayım, bir parçayı ayırayım belki başarısız olurum demeye başladığın gün esasında kendine %100 güvenmeyen bir profili çizmeye başlıyorsun. Bir lider, girişimci bir lider %100 kendisine güvenmediği anda çevresindeki müşterileri, çalıştığı iş arkadaşları ve ailesi hatta artık ona güvenmemeye başlar ve kaybeden bir lider haline gelir. Hatta bununla ilgili çeşitli çalışmalar yaptım. Gördüğüm sektördeki en önemli kritik konu şuydu. Türkiye'deki girişimciler çok büyük bir heves ve azimle bir işe başlıyorlar. 3 yıl geçiyor, 5 yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor. İnanılmaz derecede şirketlerini büyütüyorlar. Ve o şirketlerini kurarken hep bir şey düşünüyorlar. O da şu. İyi bir evim olsun, iyi bir arabam olsun, yazlığım olsun, bankada param olsun. Ve bunları kazanıyorlar. Fakat daha sonra bir şey başlıyor. Neydi o? Korku. O korku şunu başlatıyor. Diyor ki kazandığın bu şeyleri ya kaybedersen? Ve bunları kaybetmemek için bu sefer savunmaya geçiyor. Ve savunmaya geçtikçe esasında savaşı her gün yavaş yavaş, yavaş yavaş kaybediyor. Ve daha sonra da nereye başlıyor? İşte ekonomik krizler oldu, Çin pazarı girdi, şu oldu, bu oldu gibilerinden karsızlıktı gibi birçok bahaneleri ön plana çıkartıyor. Esasında kendisine olan güvenini kaybettiğinin en büyük kanıtı. Girişimcilik her daim her bölümde olması gereken bir şeydir esasında. Yani şu anda çalışmış olduğunuz şirketlerinizde de siz bir girişimci lider olabilirsiniz. Ve bu yönde çalışabilirsiniz. Ne demek bu? Eğer şirketinizde bir satış direktörüsünüz, örnek söylüyorum. Ve şirketinizle ilgili o yılki bütçeyi ve hedefi yaparken eğer korkakça ben bu yıl bunu yapamam diyerekten başlarsanız ve neden yapamayacağınızla ilgili fikirler çıkartırsanız, yani ekonomi küçülüyor, piyasa daralıyor, rakiplerimiz çoğalıyor gibi çeşitli bahaneler bulursanız eğer, artık bilin ki siz o şirkette de girişimci liderlik kaybetmiş bir insansınız. Ve kaybettiğiniz en büyük değer esasında kendinize olan güveninizi kaybetmiş vaziyettesinizdir. Bunu bir üst segmenti daha var. O da şu. Girişimci liderliği yaparken çok daha fazla yaratıcı olmak gerekir. Yani kişi o kadar yaratıcı olması lazımdır ki her sabah uyandığında acaba bugün ne yaratabilirim diye düşünmesi lazımdır. İnşaat sektöründe olabilirsin, tekstil sektöründe olabilirsin ya da benimki gibi bir eğitim sektöründe olabilirsin. Ama bir şey görmen lazım ki her gün yeni bir şeyler yaratmak için fikir çoğaltman lazım. Neden bunu yapmak lazım? Devamlı bir yeni yaratıcı olursan eğer, ne firman ne kendin herhangi bir derecede motivasyon kaybetmezsin. Motivasyon içten dışarıya doğru çıkan bir şeydir. Dışarıdan içeriye doğru gelemez. Mümkün olduğunca senin de içeriden dışarı doğru çıkartabilmen için yaratıcılığını arttırman lazım. Bir şey yarattıktan sonra bakarsın ki wow, bunu ben mi yarattım dersin. İşte o gün yine kendine olan inancın artmaya başlar. Bunu bakarken şunu düşündüm ben de. Özellikle kendi işimi kurarken dedim ki eğitimci olmam lazım. İnsanlarla bu bilgilerimi paylaşmam lazım. Yapmış olduğum hataları onlara anlatmam lazım. Mümkün olduğunca da bu labirentten o insanları çıkartmam lazım diye düşünerek bir eğitim şirketi kurdum. Eğitim içerisinde organizasyon ve danışmanlık var. 3 ayrı konsepte çalışıyorlar. 1. Şirketlere eğitimler veriyoruz. 2. Aynı zamanda yılda 3 defa yapmış olduğumuz büyük organizasyonlar var. Bu organizasyonun tamamı esasında bir eğitim platformu içerisinde ilerliyor. Düş art zaman eşittir gerçek, kuantum liderlik ve şimdi üçüncüsünü yapacağımız labirentten kaçış isminde. Bir diğer konuda en önemlisi esasında ve beni yaratan vaktan söyleyebileceğim Satış Okulum projemiz. Satış Okulum projemiz hakikaten muhteşem bir proje. Ancak bu projeye başlarken 1,5 yıl öncesinde çok ciddi zorluklarla başladık. Ve yine aynı biçimde bir girişimcinin karşılaştığı, bir liderin karşılaştığı, bir yaratıcının karşılaşmış olduğu bütün zorlukları Satış Okulum projemde gördük. Neydi Satış Okulum projem? Çok enteresan ve güzel bir şey.
Dedik ki biz iyi satıcılar yetiştirmemiz lazım Türkiye'de. Çünkü Türkiye ne kadar fazla iyi satıcı yetiştirebilirse o kadar fazla ürünlerini hem yurt dışında hem yurt içinde satarak gelişip büyüyebilir. Ve satıcılık öyle güzel meslektir ki iletişim tekniğini çok iyi bildiğimizden dolayı esasında mutlu insanları yaratan, başarılı insanları yaratan bir konsept. Peki bunu nasıl yapabiliriz dedik. Ve o zamanları okumuş olduğum Çetin Altan'ın çok önemli bir yazısı vardı ve bana büyük bir ilham oldu o. Çetin Altan Üstadımız diyor ki, Van'daki eğitim sistemi ile Brüksel'deki eğitim sistemi aynı olduğu gün problem kalmayacak diyor. Ve büyük bir bende çağrışım yaptı bu. Acaba bunu nasıl sağlayabiliriz diye. Fakat bütün Türkiye'yi gezmek o kadar zahmetli ve uzun bir işti ki o zaman dedik teknoloji neden kullanmıyoruz? Ve bu konsept içerisinde bir oluşum yarattık. Dedi ki en iyi hocalarımızı Türkiye'nin her yerindeki bütün kardeşlerimize ulaştıralım. Ve öyle bir ulaştıralım ki çok ucuz fiyata olsun. Ve arkasından da bu insanlar bu eğitim aldıktan sonra da işsizlik sıkıntısı çekmesinler, bizim sponsor şirketlerimizde işe girebilsinler. Bu konsepti oluştururken şöyle bir şeyle başladık. Dedik ki o zaman öyle yaratıcı olsun ki bu normal eğitim salonlarında olmasın. Nerede olsun? Sinema salonlarında olsun dedik. Çünkü sinema salonları her gün her daim eğlendiğimiz ortamlar. Ve sinema salonlarında bu eğitimi vermeye başladık. Fakat verirken eğitimin aynı anda her yere ulaşabilmesi için Türkiye'nin 7 bölgesinde, 12 şehrinde 2000 kişiye aynı anda ulaşmasını istedik. O zaman nasıl yapabiliriz? Bunu canlı yayınla aynı anda ulaştıralım dedik. Yani sinema salonuna gittiğiniz zaman artık canlı yayınla perdede bir satış eğitimi almaya başlıyorsunuz. Ve salı ve çarşamba günleri olmak üzere haftada 2 gün toplam 4 hafta eğitim alıyorsunuz. Onun arkasından da bu arkadaşlarım imtihana giriyorlar. İmtihandan sonra da bu şirketlerde işe girme şanslarını almış oluyorlar. 25 Kasım tarihinden itibaren de bunun bir ikincisi yeniden başlayacak. Satisokulum.com'dan da aynı zamanda bunları çok rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Bu projenin en önemli kaynağı esasında neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan. Bu konsepti ben oluşturduktan sonra inanılmaz tabii ki. Yerimde duramıyorum böyle. Gece gündüz bunu herkese anlatmak istiyorum. Fakat kime anlatsam herkes başlıyor. Bu mümkün değil. Yani canlı yayına nasıl gidecek oraya? Sinema salonları karanlık, eğitime uygun yerler değil. Sponsorları nereden bulacaksın? Parayı nereden bulacaksın? Çok büyük bir yatırım yapman lazım. Hadi her şeyi yaptın. Peki insanları nereden bulacaksın? Yani herkes, insanların bütün yaratmış olduğu şey bizim bu işi ve projeyi nasıl yapamayacağımız üzerine kurulmuştu. Nereye gidersek gidelim yapamayacaksınız diyorlar. Artık o kadar bir hale geldi ki dedim ki bütün insanlar mı yapamayacağımız güveniyor. O zaman demek ki ben dedim doğru yoldayım. Demek ki projeyi herkes yapabileceğimi söyleseydi bu proje yanlış bir projeydi. Çok yaratıcı değildi demek. Herkes yapamayacağımı söylediğine göre demek ki doğru bir proje. Fakat işe başladık. Hakikaten o kadar zormuş ki yapamayacaksın diyenlerin tamamı doğru çıkmaya başladı. Canlı yayında sıkıntı yaşıyoruz, sinema salonunda problem yaşıyoruz, insan bulmakta problem yaşıyoruz. Enteresan bir şey.
Ve bir kere bunu tarihini değiştirdim. Çünkü yeterli bir organizasyonu ve yatırımı yapamadık bir türlü. İkinci tarih gelmek üzere çok az vakit var. Bir baktım ki kaç tane kayıt var acaba? O kadar az kayıt var ki. Bu kayıtlarla gidersek iflas. Ve şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki hayat insanları böyle test eder. Bu bizim testimiz. Girişimciliğin testi. Bugün vazgeçersek esasında her şeyden vazgeçeriz. Ve vazgeçmememiz gerekir diye düşündüm. Ve yapmak üzere karar verdik. İnanamazsınız 2 hafta içerisinde. Yani 1,5 yıl çalışmamızın hepsini bir tarafa bırakalım. 2 hafta içerisinde inanılmaz bir katılım oldu. Muhteşem güzel organizasyon gerçekleşti. 470 arkadaşım işe girdi. Buradan ne çıktı esasında? Demek ki siz bir şeye inanıyorsanız eğer ve %100'seniz o zaman o işin olmaması mümkün değil. Tabii ki zorluklar çıkacak. Ama zorluklar çıkmazsa zaten bu işin tadı ve zevki de olmayacaktı. O yüzden ısrarla söylediğim bir şey var ki hayatınızda hiçbir şeyden vazgeçmeyin ve sonuna kadar devam edin. Eğer insanlar size diyorlarsa ki yapamazsanız ellerinizi kavuşturun. Oh deyin, süper. Demek ki doğru yoldayım. Ama bir gün insanlar size diyorlarsa ki bunda ne var ya, herkes yapabilir. O işi bırakın, yeniden yaratıcı olaraktan bir şeyler yaratmaya başlayın. Ve her sabah aynanın karşısına geçtiğiniz zaman işte ben buyum deyin.